Bu hikaye, Güney Amerika'da yüksek güvenlikli bir akıl hastanesinde yatan ve ismini vermek istemeyen bir gencin dilinden kaleme alınmıştır. Bölüm bir. Değişim.
iki bin on dokuz ve öncesini hatırlamaya çalışın. Aldığınız nefes, gezdiğiniz sokaklar, içtiğiniz içecekler ve yiyecekler, gözlem yaptığınız doğa. Tüm bunlar nasıl görünüyordu ve tatları nasıldı? Şimdi de derin bir nefes alın ve pencereyi açın. Etrafa bir bakın. Sonra da buzdolabını açın ve bir şeyler yiyin. Gerçekten aynı mı? Sizce de geçmiştekiyle bir fark yok mu? Peki şöyle yapalım. Şimdi iki bin on dokuz ve öncesini düşünün. Bir kafedesiniz ve arkadaşlarınızla muhabbet ediyorsunuz. Sonra kafeden kalkıyor, caddede yürüyor. Bir sonraki aktivitenizi düşünüyor ve tartışıyorsunuz. Sizden son derece basit bir anı düşünmenizi istedim. Şimdi de günümüze dönelim. Her şey gerçekten aynı mı? Bu değişim neden iki bin on dokuzdan sonra gerçekleşti? iki bin on dokuzda ne oldu?
Bölüm iki. Uyanış.
Bir şeylerin yanlış gittiğine yavaştan inanmaya başlıyordum. Sokakta yürürken insanların yüzlerine baktım. Göz teması kurmak eskisi kadar kolay değildi. Sanki herkes bir senaryonun içindeydi. Rollerini ezberlemiş gibi davranıyorlardı. Dünya soluk bir hal almıştı. Gün geçtikçe bir şeylerin farklı olduğunu daha net fark ediyordum. Başta küçük detaylar. Kahvemi yudumlarken tadın biraz daha suni geldiğini hissettim. Çikolatayı ısırdığımda bir zamanlar aldığım o canlı tat yoktu. Sigara bile aynı değildi. Doğa da değişmişti. Rüzgar hala ağaçların arasında dolaşıyor, kuşlar hala cıvıldıyordu. Ama sesler donuk, yapay bir şekilde geliyordu. Bir videonun sesini dinliyormuş gibi bir farkındalık vardı ama canlılık yoktu. Kendime, belki de ben değişiyorum dedim. Belki de geçmişi idealize ediyordum. Belki de her şey normale dönmüştü ve ben uyum sağlayamıyordum. Ama bu hislerim mantığımın sürekli yalanladığı bir gerçek gibiydi. İçimde bir boşluk vardı. Cevaplar gerekiyordu.
Bölüm üç. Arayış.
Bir gece bilgisayarın başına oturdum. Sosyal medya sitelerinden, YouTube'dan ve bazı forumlardan, hatta derin internette araştırmalar yaptım. Kendim gibi insanları bulmak istedim. Araştırmalarım devam ederken bir öğretiye rastladım. Bu öğretiye göre ateş, su, toprak ve havanın oluşturduğu her nesnenin bir enerjisi ve bir ruhu vardı.
Bize doğayı, gökyüzünü, toprağı ve tüm yiyecekleri sevdiren şeyler aslında onların yaydığı bu enerjiydi. Yine aynı öğretiye göre evrende bizden çok ama çok daha gelişmiş insansı medeniyetler vardı. Bunlar üst insandı ve yaşadığımız dünyada da bu üst insanların seçilmiş hizmetkarları vardı. Üst insanlar neyden besleniyordu? Evet, doğru bildiniz. Bizim ve doğadaki her şeyin enerjisinden.
Bölüm dört. Kavrayış.
Artık bir şeyleri açıklığa kavuşturuyordum. Dünyamızda iki bin on dokuz yılında büyük bir sömürgecilik başlamıştı. Evrensel bir sömürgecilik. O tarihte pandemi bahanesiyle tüm insanlık evlere kapatıldı. Doğanın yavaş yavaş değişimini gözlemleyemediler. Farkına varamadılar. Ama her şeyin enerjisi sömürülmüştü. Artık hiçbir şey bize eskisi gibi gelmiyordu. Çünkü varlığın temel taşı enerji ve ruhtan arındırılmış, sadece posası bize bırakılmıştı. Ben akıl hastanesine yatırılmadan önce bazı platformlarda bu konuyla ilgili canlı yayınlar yapıyor, videolar hazırlıyor ve insanlığın dikkatini çekmeye çalışıyordum. Kendi çapında hatırı sayılır bir kitleye de ulaşmıştım. Cevap aradığımız sorular ise, kimdi bu üst varlığın hizmetkarları? Bu hizmetkarlara ne vaat edildi de dünyamızın sömürülmesine ön ayak oldular?
Bölüm beş. Hapsoluş.
Ben ciddi anlamda bunları düşünürken ve araştırmalarıma devam ederken odama kapanmış ve dış dünyayla bağlantımı kesmiştim. Kendimce internet üzerinden insanları uyandırmaya çalışıyordum. Asıl amacım insanlığı harekete geçirmek ve bir farkındalık oluşturmaktı. Ama ailem benim bu davranışlarıma, odama kapanmama anlam veremiyor ve endişeleniyorlardı. Sürekli dışarı çıkıp arkadaşlarımla vakit geçirmemi ve kafamı toparlamamı istiyorlardı. Aradan birkaç gün geçmişti. Babamın telefonuna bir mail gelmiş ve bu mailde benim zararlı içeriklere girdiğimi belirten bir uyarı mesajı yer alıyordu. Mesaja göre ben devlet kurumlarını tehdit eden bir sanal oluşumun içindeymişim ve evimize Aile Bakanlığı'ndan bir heyet gönderilecekmiş. Gerçekten de öyle oldu. O gecenin sabahına kendini devlet görevlisi olarak tanıtan, takım elbiseli birkaç tane adam ve yanlarında bir de doktor olan bir ekip evimize gelmişti. Beni odama gönderdiler. Ailemle yalnız konuşmak istemişlerdi. Odama gittim ve yarım saat sonra bu adamlar tarafından çağrıldım. Annemin gözü yaşlıydı. Adamların ellerinde ailemin imzaladığı dokümanları görebiliyordum. Ama ne olduklarını anlamıyordum. Daha sonra beni bir araca bindirip nerede olduğunu bilmediğim bir binanın küçük bir odasına kapattılar.
Kimse bana en ufak bir açıklama bile yapmıyordu. Her yer bembeyazdı. İki gün orada kaldım. Sonra bir doktor elinde bazı kağıtlar ile yanıma geldi ve o kağıtlara imza atmamı söyledi. Kağıtların içeriğini bile okuyamadan apar topar imzalattılar.
Sonra binadan çıktık. Mahkum taşıyan bir cezaevi aracı geldi kapıya. Beni o araca bindirdiler ve şehrin en güvenlikli akıl hastanesine kapattılar. Şu an bu satırları bu akıl hastanesinden yazıyorum ve nedenini bilmediğim halde üç yıldır buradayım. Sanırım hayatım burada sonlanacak.